Keşke biraz aile de anlayış gösterebilmiş olsaydı.
Vesaire.
Belki biraz zamana yaysalardı.
Keşke.
Siz de bir an önce gidip hani 3 ay içinde evlenmezdin herhalde, değil mi?
Keşke. Yani.
Ya çok enteresan, yaşın çok genç. Mesela ben böyle 38, 39, 40'lı yaşlara geldiğimde annemle babam artık dedi ki ay lütfen Aslı evlen. Çünkü dedi ki biz bugün varız yarın yokuz.
Hı hı.
Hani şimdi senin baban yok ya senin düğünde, anne de yok.
Hı hı. Hı hı.
Benim annem bir göz ameliyatı olmuştu ve gözlerini kaybetti benim annem. %20 falan görüyor annemin gözleri. Dedi ki Aslı dedi belki daha da göremeyeceğim. Gün geçtikçe gözlerim daha da görmez olacak dedi. Ya ne olur kızım ben seni telli duvakla gelin görmek istiyorum. Benim gözlerim yavaş yavaş gidiyor. %20 görüyorum, daha da görmeyeceğim. Babam da dedi ki yaşlıyız. Ne olur dedim ki Allah'ım hayırlı bir insan çıkar karşıma. Ailemi mutlu edeyim.
Hı hı.
Ben de iyi bir insanla yuvamı kurayım dedim ve çok hızlı bir şekilde ben evlendim. Annemciğimle babacığım düğünümü gördüler beni gelinliklerle. Fakat babam işte evlendikten 2-2,5 yıl sonra ben babamı Covid'de kaybettim.
Aynı durumda biliyor musun? 5 yıl sonrasında ben de babamı barışmadan.
Ciddi olamazsın. Babanla barışmadınız mı Leyla ya? Neden hani kabul etmedi mi, elini öpmeye gitmek istemedi?
Hani tek kızım ya.
Evet.
O onu asla kabullenmedi.
Allah rahmet eylesin. Sen neden kaybettin babanı?
Ani ölüm. Hiçbir şey yoktu.
Ani. Hiçbir şey yoktu. Covid döneminde mi?
Hiçbir şey yoktu.
Kaç yaşında vefat etti babacığım?
55 yaşındaydı.
Çok genç yavrum. Ay, ay şu an var ya, ben de ne diyecektim biliyor musun? Babanı arayalım, bir barıştırsak mı diyecektim ki. Ay Leyla, ay kurban olurum, ay canım ya. Allah hani babaları hayatta olanlara ömür versin tabii ki. Bir şeyleri kaybedince tabii ki anlıyoruz ama ölüm hepimiz için. Yani Allah korusun, Allah genç ölüm vermesin, sıralısını nasip etsin ama.
Ama çok şanslısın. En azından abilerin var. Benim mesela o da yok. Onlar gittikten sonra tekim ya.
Öyle mi?
Onlar gittikten sonra benim onlar da yok. O konuda çok şanslısın.
Gerçekten öyle. O çok şanslısın. O da onun tesellisi dediğin gibi. Allah hani geride kalanlara ömür versin. Ayşe iyi misin?
Amin.
İyiyim.
Ay yapmayın, ben biraz şaşırttım bizi Leyla. Hiç beklemedim ben böyle bir şey yavrum be.
Baba en hassas noktam benim o yüzden.
Evet. Kızlar için özellikle baba çok farklı.
Yani gerçekten öyle.
Evet.
Bak bir abiler, bir de babalar kız evladı için çok başkadır.
Babalar.
Aslında biz kız evlatları hep böyle biraz babamıza, biraz abimize benzeyen birilerine ilgi duyduğumuzu fark ediyoruz yıllar içinde, biliyor musunuz?
Evet. Kesinlikle onu evlendikten sonra.
Mesela benim evlendiğim eşimde ben bazen abimi, bazen babamı görüyorum. Allah onlara ömür versin inşallah.
Amin. Amin inşallah.
Amin, amin.
Allah eşine çocuklarına ömür versin.
Amin.
Anneciğine, kardeşlerine ömür versin Leyla. Peki şimdi buradan hani böyle çok büyük sevdaları olan kardeşlerimiz var. Asilik yapıyorlar, evden kaçıyorlar ki bu çok yanlış tabii ki. İşte o kan deli akıyor çok küçükken, gençken. Bu tecrübenle ne söylemek istersin?
Ya ailelerinin sözünden çıkmasınlar. Aile kadar değerli hiçbir şey yok. Kaybedince daha beter oluyor. Düşünsenize bir insanla sadece buz gibi yüzüyle vedalaşıyorsunuz.
Sen babanı gördün herhalde, buz gibi deyince son kez gördün gasilhanede.
Son kez. Onun öncesinde ben hiçbir şekilde görmemiştim.
Ne kadar oldu babanı kaybedeli?
2021'de kaybetmiştim ben. Onun öncesinde evlilik vardı. Konuşmadı hiçbir zaman benimle. Görmek istemedi.
Seni görmek istemedi.
Torunlarına peki torunları.
Torunları da göremedi. Belki torunlarını görebilmiş olsaydı ha?
Belki yumuşardı.
Yumuşardı.
Yumuş.
Siz de doğuda çünkü torun çok değerlidir. Yumuşardı ama işte birazcık birazcık bu işte o hani o sertlik var ya bizde de atalarımızda da. Herkes birazcık keşke bir gevşeyebilse, birazcık toleranslı olabilsek, birazcık gençlerin de hani dinlesek, gençleri de dinlesek. En azından zinhar olmaz yerine kızım bunu zamana yayalım, zaten 20 yaşındasın. Bir bakalım, bir bakalım. Hani ne kızı kaçır, ne huzurunuzu kaçırın, ne bileyim hani tabii ki siz büyükler daha iyi bilirsiniz. Lakin böylesi daha doğru olmaz mıydı? Ah işte ah ah. Başın sağ olsun.